Arkadaşlar merhabalar. Bugün arkadaşlarım geldiği için pasta yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Zeynep Yüsra'nın bugün arkadaşları geliyor. Arkadaşları geldiği için pasta yapacakmış. Beraber bugün markete gittik. Neler aldık Zeynep Yüsra?
Avuç aldık ve renkli hamurlar aldık.
Evet, hangi renkleri aldık?
Mavi, kırmızı, ondan sonra sarı.
Evet, çok güzel renkler aldık değil mi?
Evet.
Pastamız çok güzel olacak.
Evet.
Kirazlı mı yapacağım?
Evet.
Ya süpersin. Hadi bakalım başlayalım.
Önce mavi hamurumuzu alıyoruz.
Evet. Hamur kaçtı gibi değil mi?
Evet. Beni sanki kullanmadı.
Öyle mi diyor?
Hı hı.
Hadi bakalım Zeynep, sabırsızlıkla bekliyoruz. Nasıl olacak acaba pastamız?
Önce hamurumuzu azıcık hamur şey yapıyoruz.
Yumuşatıyoruz hamurumuzu.
Evet.
Evet arkadaşlar, Zeynep Yüsra pasta yapıyor. Arkadaşları gelecek.
Arkadaşlar ellerimizi önce böyle
Yıkıyor kaldı. Ha, evet.
kaldırıyoruz.
Kıyafetimizi kaldırıyoruz.
Çünkü hamur gelebilir, bir de kıyafetimiz kirlenebilir.
Evet.
Onun için dikkatli olun.
Süpersin Zeynep Yüsra.
Bunu böyle güzel kullanabilirim.
Ama o zemin için bence hamur birazcık fazla. İstersen birazcık azaltabilirsin.
Zaten azaltacağım bunu, böyle pastanın şeyini yapabiliyorum.
Evet.
Ay.
Keseceğim değil mi? Kesici aletin.
Kesici alet değil de bunu pastayı kullanıyor ama ben keçici alet diye kullanabiliyorum.
Aa, süpersin. Hadi bakalım Zeynep Yüsra. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi önce bir
Pastamız nasıl olacak acaba? Çok merak ediyoruz arkadaşlar.
mavi rengimizi de böyle yapıyoruz.
Mavi renkle zemin hazırlıyorsun.
Evet. Arkadaşlar dönüş yapın çünkü pasta çok uğraştırıyor.
Öyle mi? Düz olmasa tekrardan yapacaksın değil mi?
Evet.
Tekrardan kekini hazırlayacaksın.
Bunu böyle de kullanabiliyorum.
Evet.
Hı.
Evet Zeynep Yüsra. Harika gidiyorsun.
Teşekkürler anne.
Evet, zemini hazırlandı bence.
Evet.
Şimdi hangi renge geçeceğim? Pastamız neyle olacaktı?
Arkayı da çevirdim çünkü arkayı böyle kesiyorum.
Evet. Pastamız neyle olacak?
Kirazlı olacak.
Kirazlı mı yapacaksın?
Hı hı.
Ay, arkadaşların çok beğenir eminim.
Şekilde veriyorsun. Süpersin.
Böyle
Arkadaşlar çok güzel oluyor pasta. Evet, zemini hazır. Bence kırmızı hamura geçebilirsin.
Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Allah zemini bitmedi. Çünkü bunu Allah şekil vermem lazım.
Şekil mi vermen lazım? Aa, süpersin Zeynep Yüsra. Sen bu işi biliyorsun. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar.
Bunu da buraya yapınca tamam.
Evet, şimdi kırmızı hamura geçeceğim bence. Tamam mı? Bitti mi?
Bitti, bunu sökeceğim peki.
Ha, evet, hamuru ayırman lazım değil mi?
Hı.
Evet.
Arkadaşlar annem de hemen birisi kurtulayım diyor. Arkadaşlar şimdi mavi hamurumuz bitti. Kırmızı hamurumuza geçiyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi Zeynep Yüsra ne yapacak?
Böyle kirazlar gibi.
Kirazlar yapacak. Kirazlı pasta. Çok güzel olacak. Hadi bakalım Zeynep Yüsra. Kirazları yaptığın gibi. Bir tane daha mı olacak? Evet. Evet arkadaşlar, pastamız hazırlanıyor. Sonra Zeynep Yüsra ne atacak? Fırına mı atacaksın? Pişmesi için.
Hayır, çünkü biz bunu dolaba atıyoruz. Fırına atmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hazır kek mi o?
Bu jel gibi. Jel hali.
Hazır yani.
Hı.
Evet.
Evet. Bu bardağı da yapamadım.
Yapıyorsun Zeynep Yüsra. Bak.
Ama çok büyük oldu.
Evet.
Şurada da
İkisini bir.
aynı işte yapmamız lazım.
Evet, ikisini aynı eşitlikte yapmamız lazım çocuklar. Evet. Aa, Zeynep Yüsra. Zeynep Yüsra, yeşil hamurumuz yok.
Evet, markette yeşil hamurumuz bulamadığımız için sarı aldım.
Sarı mı kullanacağım?
Hı.
Tamam o zaman. Arkadaşlar yeşil hamur marketten bulamadık. Yerine sarı hamur kullanacağız. Evet.
Çok güzel görünüyor. Mavi, kırmızı ve sarı. Harika renkler bir araya geldi.
Şimdi arkadaşlar.
Pastamız
Tamam değil.
değil mi daha?
Çünkü şimdi bakın. Bunu açılsa. Yok.
Evet.
Yok, bunu açmamız gerek yok.
Şimdi ne yapacaksın Zeynep Yüsra?
Şimdi bunun üstüne süs yapacağız.
Aa, süslerimiz daha devam ediyor. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Rengarenk oldu. Çok güzel görünüyor. Ya Zeynep Yüsra süpersin. Arkadaşlarım beğenecek mi acaba?
Bence beğenirler.
Evet.
Arkadaşlar pastamız bitti. Soğutucuya koyduk. Şimdi kahvemizi koyuyoruz.
Evet. Aa, hadi bakalım.
Evet.
Arkadaşlar pasta bitmiş. Zeynep Yüsra hazırlamış. Şu an soğutucuya koymuş. Evet, Zeynep Yüsra kahveyi hazırladı. Evet. Şimdi pastayı mı çıkaracaksın Zeynep Yüsra?
Azıcık beklememiz lazım.
Evet.
Bir bakalım.
Hadi bakalım. Çok meraklandık. Acaba pasta nasıl oldu arkadaşlar? Bakalım. Bakalım nasıl oldu acaba? Bakalım bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi açalım. Açılmıyor.
Açılmıyor. Arkadaşlar dolap açılmıyor.
Aha, açıldı.
Evet, açtı Zeynep Yüsra.
Ha, çok güzel.
Bakalım. Biz de bakalım. Dikkat et Zeynep Yüsra.
Ay,
Dikkat. Evet.
böyle elimi üstüne tutmam lazım. Çok dikkat etmeliyim.
Evet, süpersin Zeynep Yüsra. Hazır arkadaşlar, pasta çok güzel görünüyor. Çok güzel olmuş Zeynep Yüsra, harikasın.
Arkadaşlar ben bunu koydum. Ben böyle koydum.
Evet. Çok güzel olmuş, evet. Tamam, her şey hazır.
Arkadaşlar en son ben böyle krema koydum.
Evet.
Sizin için. Bir de bunu iki tane yaptım.
Şimdi hazır. Tamam. Evet Zeynep Yüsra, pastamız, kahvemiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.